Evet sevgili çocuklar, yine çok keyifli bir konuyla karşınızdayız. Uzunluk ölçme. Evet, nelere bakacağız bu derste? Metre ve tabii ki metrenin askatlarına bakacağız. Askatları dediğimiz yani metreden daha küçük olan uzunluk ölçü birimleri demek. İkinci olarak metre ve kilometre ilişkisi. Hemen başlayalım. Şimdi sevgili çocuklar, metre dediğimiz şey aslında şöyle uzun bir ip ya da bir tahta parçası düşünün. Bunu bilim adamları yıllar önce almış, demiş ki gelin bunun adına metre diyelim. Sonra bu metreyi yüz eşit parçaya ayırdıkları zaman demişler ki bu yüz parçanın bir tanesine biz santimetre adını verelim. Bunlar tamamen tercih konusu sevgili çocuklar. Yani bunlar gökten inmiş şeyler değil. İnsanların verdiği bir takım kararlar. Şimdi burada tabii ki biz bütün birimleri dördüncü sınıfta tartışmıyoruz. En altta sevgili çocuklar mililitre, milimetre pardon var. Ee, daha sonra santimetre ve işte oradan iki basamak yukarıya çıktığımızda da metreye geliyoruz. Şimdi e, demin söylediğimi şöyle sembol olarak gösterirsek yüz santimetre demişiz ki bir metredir. O zaman devam edelim bakalım. Şimdi bir metreyi aldık, yüz eşit parçaya ayırdık. Her birine bir santimetre dedik. Ya da santim kısaca. E peki daha da küçük parçalara ayıramaz mıyız acaba? Ayırabiliriz. Eğer siz bir santimetreyi on eşit parçaya ayırıp da bunlardan bir tanesini ele almışsanız buna da tabii ki bir milimetre diyoruz. Yani metrenin binde biri demek aslında. Mili bu anlamda kullanılır sevgili çocuklar. Evet, burada da gösteriyoruz bakın, kırmızı kutu içerisinde bir santimetre eşittir on milimetre. Şimdi bunlar üzerine, yani santimetre, milimetre, metre üzerinde bir takım işlemler yapalım o zaman. Şimdi bu merdiveni kullanırsak sevgili çocuklar, aşağıya inerken her basamak bize onla çarpmamızı gösterir. Yukarıya çıkarken de her basamak ona bölmeyi gösterir diye düşünün. O zaman şöyle bir örnek alalım. dört yüz santimetre kaç metredir acaba? Hmm. Bakalım. Önce nerede bulunduğunuza bakmanız lazım. İkinci basamaktayız. Santimetre orada. Şimdi ikinci basamaktan nereye gideceksiniz arkadaşlar? Metreye. O zaman iki basamak yukarıya çıkmamız gerekmiyor mu? Tamam. Her basamak onla çarp anlamına gelmiyor muydu? O zaman on çarp on ne yapıyor? yüz. Demek ki benim dört yüzü yüze bölmem lazım. Çünkü yukarıya çıkarken bölme yapıyoruz. O zaman cevabımız çok basit. dört metre.
Başka bir örnek alalım. on beş santimetre acaba kaç milimetre? Hmm. O zaman sevgili çocuklar yine ilk bulunduğunuz yere bakıyorsunuz. Neredeyiz? İkinci basamak olan santimetrede. Peki bu sefer aşağıya iniyorsunuz ama bir basamak aşağıya inmemiz lazım ve diyor ki bize resim aşağıya inerken her basamak on ile çarp demektir. E o zaman ben on beşi on ile çarpmam lazım. Bu durumda da demek ki on beş santimetre yüz elli milimetre oluyor. Bu kadar basit. Başka bir örnek. üç bin milimetre. Acaba kaç metre? Hmm. Bu sefer uzunca bir adım atmamız gerekiyor. İlk bulunduğunuz basamağa bakıyorsunuz. Neredeyiz biz önce? Milimetre basamağında. Peki metreye çıkmak için sevgili çocuklar kaç adım gerekir? Hemen sayalım. bir, iki, üç adımda ulaşıyoruz. üç basamakta yani. Peki biz yukarıya çıkarken ne yapardık? Her seferinde ona böleriz. O zaman demek ki biz üç bini üç kez ona böleceğiz. Ya da doğrudan bine böleceksiniz. E bine bölmek sonlarda sıfır olduğu için çok kolay. Yani üç binin sonundaki üç sıfırı siliyorsunuz demek oluyor. Bu durumda cevabımız ne olur sevgili çocuklar? üç bin milimetre eşittir üç metre. Peki şimdi gelelim metre ve kilometre ilişkisine. Neymiş metre ve kilometre ilişkisi? Çok büyük bir fark yok tabii ki. En üst basamağımız bakın kilometreymiş sevgili çocuklar. Yine mantığımız aynı. Yukarıya çıkarken ona bölerek gidiyoruz. Aşağıya geleceksek on ile çarpıyoruz. Evet, o zaman bakın ne diyor burada? bir kilometre bin metreymiş. Niye? Bakın metreden kilometreye çıkmak için kaç basamak gerekir? üç. Her basamak onla çarp demek değil mi? Evet, o zaman doğal olarak bir kilometre bin metre olur. bir metre zaten yüz santimdir, bunu söylemiştik. bir santimin de on milimetre olduğunu söylemiştik. Şimdi gelin otuz iki bin metrenin ne olduğuna bakalım. Şimdi metreden bakın az önce söyledim. Kilometreye çıkmak için üç basamak yukarıya gitmeniz lazım. Yani üç kez ona böleceksiniz. O zaman sonuca çok basit ulaşıyoruz. otuz iki bin metre eşittir otuz iki kilometre. Evet, devam ediyoruz. Bu sefer isterseniz tersini yapalım. on sekiz kilometre neden acaba on sekiz bin metredir? Çok basit. Bu sefer en tepeden kilometreden metreye doğru adım adım indiğinizi düşünün. E, üç adımda iniyorsunuz. Her iniş adımı aslında ne demekti? on ile çarpmak demekti. Dolayısıyla üç kez on ile çarpmak aslında bin ile çarpmak demek olduğu için on sekiz kilometre on sekiz bin metre oluyor.
Evet. Yine dersimiz hemen böyle bir anda bitti sevgili çocuklar. Zaten bu çok kısacık bir dersti. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın.